Geçmişin penceresini kaplayan sisler dağılmış. Bütün sesler susmuştu. Asla adım atmamam gereken o eşikten girmiş gerçeğime uyanmıştım. Derya'nın kurşun gibi yüreğime saplanan sözleriyle kim olduğumu anlamıştım. Meğer peşinde koşturduğum sırrın adı dönüşmüş. Benmişim. Serdar ne kadar haklıymış. Yetinmeyi bilmedim ben cevaplardan. Dert giydim. Hep dert verdim herkese. Meğer dünyaya gelişim böyleymiş. Yıllarca bir derdi sarıp sarmalamış. Annem bildiğim, kardeşim diye tutunduğum, babam sandığım eller.
Hayırdır? Müdürüme mi baktın?
Yo.
Evrak mı vardı? Ne bakıp duruyorsun?
İrfan, dönüş geldi mi buraya?
Yo. Gelecek miydi?
Yo. Ya geldim gelmedim onu soruyorum işte.
Ben de yo dedim.
Ya İrfan uğraşamayacağım seninle vallahi.
Fatih. Hayrola oğlum?
Abi. <clears throat> Geçiyordum buradan bir uğrayayım dedim.
Dönüşü sordun ya.
Dönüş mü? Dönüş buraya mı gelecek?
Allah Allah ben nereden geçtim ki buradan ya?
Ne oluyor oğlum? Niye kızıyorsun ki? Ne oldu şimdi?
Ha yok abi kızmıyorum da. Bir zarf gelecekti şeyden Almanya'dan Feride'den. Onu sorayım dedim.
Feride'den zarf gelecekse İrfan bilir.
Yok müdürüm, evrak falan yok. Dönüşü sordu bana ben.
Ya İrfan <laughs> vallahi yaktın benim ya. <laughs> Yok bir şey abi. Hadi hayırlı işler.
Alo.
Alo Fatih ben.
Ne var, ne istiyorsun?
Dönüşten haberin var mı?
Yok. Ne oldu ki?
Olur da seni ararsa ya da yanına gelirse haber ver bana, tamam mı?
Allah Allah. Bir de sana hesap mı vereceğim?
Lan oğlum ters ters konuşma. Allah Allah. Dönüş öğrenmiş her şeyi. Benim babası olduğumu, çıkmış gitmiş evden.
Ne? Dönüş.
Kim o arayan?
Haber alırsan beni de haberdar et. Tamam mı?
Tamam, tamam bak ama sen de bana haber ver, tamam mı?
Tamam.
Arayan amcam. Derya, Dönüş her şeyi öğrenmiş. Evden çıkıp gitmiş.
Dönmemiş mi eve?
Gördün mü sen? Konuştunuz mu?
Evet konuştum. Gerçekleri ben söyledim.
Sen mi? Derya sen aklını mı kaçırdın? Nasıl yaparsın böyle bir şeyi?
Ya zaten bunun peşindeydi. Her gün bir sorgu sual, her gün şüphe tohumu. Ya benim beynimi yedi kemirdi bu kız.
Ben sana inanamıyorum ya. Böyle bir şey yaptığına inanamıyorum. Dönüşe nasıl kıydın? Hayır nasıl yaptın ona? Sen nasıl bir kardeşsin be? Kendi yaptığın hatadan sıyrılmak için dönüşü mü ateşe attın?
Nereye? Serdar! Ya Serdar!
Derya sana bir otobüs çevireceğim. Ona atlar gidersin İzmir'e. Ben geri döneceğim. Dönüşü bulmak için.
Ya Serdar korkma, bir yere gitmez o. En fazla sahil kenarına gidip ağlayacak şimdi. Ya Serdar bakma bana şöyle. Elbet öğrenecekti. Kızın bilmeye hakkı vardı.
Bütün yanlışlıklar, bütün yanılgılar benim gerçeğimin üstüne çöken bir karanlıkmış meğer. Geçmişim, sahipsiz bir mezarda gömülü kimsesizlikmiş. Yazık bir aşkın meyvesi, yıkılmaya yüz tutmuş bir yuvanın can simidi. Üzerine en güzel çiçekler ekilse de, taşı yağmurlarla yıkansa da, adı yokmuş bu hikayenin. Nefes aldığı toprağa tutunmuş, köklerini güneşten sakınıp, göçünü kuşlara hediye etmiş. Terk edilmiş bir küçük çocukmuş Dönüş.
Bu diziyi engelsiz.kanald.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.